Eğer bu beş işareti yaşıyorsan, gerçeklik sandığın bu illüzyonda uyanıyorsun anlamına gelir. Ama çoğu insan bunu asla fark etmeyecek ve bir kez uyandığında artık geri dönüş yok. Bu yüzden videonun sonuna kadar benimle kal. Birinci işaret, sistemle bağlantısız hissediyorsun. Bir şeyler ters gidiyor. Etrafına bakıyorsun, dokuz beş rutini, medya, dikkat dağıtan şeyler hepsi sahte geliyor. Artık aynı haberlerle, politikayla ya da anlamsız eğlencelerle uyumlu değilsin. Soru sormaya başlıyorsun. Neden bunu yapıyoruz? Gerçekte kim kontrol ediyor? Bu seni sistemden çekmeye çalışan sezgindir. İkinci işaret, düşük titreşimlere artık tahammül edemiyorsun. Negatif insanlar, toksik ortamlar ve anlamsız konuşmalar seni tüketiyor. Artık derin gerçek bağlantılar, amaç, hakikat ve enerji hakkında konuşmalar arıyorsun. Bir şeyin frekansını düşündüğünü hissedebiliyorsun çünkü titreşimin değişiyor. Enerjinin daha fazla farkına varıyorsun. Üçüncü işaret, benzer şeyler ve senkronizeler görmeye başlıyorsun. bir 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 gibi tekrar eden sayılar, dejavu, garip tesadüfler. Bunlar giderek daha sık oluyor. Birini düşünüyorsun ve o an mesaj atıyor ya da arıyor. Bir işaret istiyorsun ve karşına çıkıyor. Artık gerçekliğin rastgele olmadığını, seninle konuştuğunu fark ediyorsun. Bunlar daha yüksek bir amaca uyumlandığının teyididir. Dördüncü işaret, farklı olmaktan artık korkmuyorsun. Eskiden insanların ne düşündüğünü önemsiyordun ama artık küçük oynamaktan bıktın. Gerçeği söylüyorsun, başkaları anlamasa bile. Eski bağlantıları kaybetsen bile özgürlüğe doğru güçlü bir çekim hissediyorsun. Çünkü bu uyanış yolculuğu uyum sağlamakla ilgili değil, özgürleşmekle ilgili. Beşinci işaret, daha büyük bir şey için çağrıldığını hissediyorsun. Burada daha fazlası için olduğunun derin bir farkındalığı. Artık sadece var olmakla yetinmiyorsun. Yeni bir şeyler yapmak, yardım etmek ve yükselmek istiyorsun. Eski versiyonun geride kalıyor ve daha yüksek bir sen ortaya çıkıyor. Sistem uyanmış ruhlardan korkar. Çünkü bir kez gücünü fark ettiğinde artık kontrol edilemezsin. Eğer anlattıklarım sana derinden dokunduysa sadece uyanmıyorsun. Bunu görmezden gelme. Hakikat yorumunu yap ki hazır olanlarınızı göreyim. Daha fazlası için takip etmeyi unutma. Dönüşüm şimdi başlıyor.